Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle karşı karşıyayız. İzmir'in Bornova ilçesinde akrabalar arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi darp sonucu 3 kişi de pompalı tüfekle vurularak yaralandı. Yaralılardan ikisinin hayati tehlikesinin bulunduğu ifade edildi. İddiaya göre Naldöken mahallesinde akrabalar arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Sözlü tartışma bir süre sonra biterken gün içerisinde gerginliğin tekrar alevlenmesi sonucu bu sefer silahlar çekildi. ŞB isimli kişinin yanında getirdiği pompalı tüfekle ardı ardına rastgele ateş açma sonucu vücuduna saçma isabet eden HK, İK ve FK yaralandı. Kavga sırasında MK ise darp edildi. Çevredekiler durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdiler. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri çevre güvenliği alırken sağlık ekipleri ise yaralılara müdahalede bulundu. Şüpheli ŞB ise bu sırada suç aletiyle birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Yaralılar ambulans ve çevredekilerin yardımlarıyla Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedaviye alınan yaralılardan pompalı tüfekle vurulan İK, HK'nin hayatı tehlikesinin bulunduğu ifade edildi. Diğer yaralıların ise sağlık durumlarının şu an için iyi olduğu açıklandı. Olay yeri inceleme ekipleri mahallede incelemelerde bulundu. Olayla alakalı da gerekli soruşturmanın başlatıldığı ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalarda. Maalesef ülkemizde bu tür silahlı olaylar ardı arkasına kesilmeden devam etmekte. Her gün her yerde bir yerde mutlaka bu tarz olay meydana gelmekte maalesef. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.